Fatma'dan sonra yine sağlık diyeceğiz ama bu kez başarı öyküsünü ekranlarınıza getireceğiz. Edirne diyelim başarı öyküsü için. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Zeliha Türk Yılmaz, hidatik kist ameliyatlarının kolaylıkla yapılmasını sağlayacak bir cihaz üretti. Hastaların bu cihazla birlikte iyileşme süreleri kısalıyor ve cihaz Türkiye'nin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nden de patent aldı.
Hidatik kist ameliyatına özgü laparoskopik cihazın olmayışı cerrahları daha çok açık ameliyatlara yönlendiriyordu. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi genel cerrahi uzmanı Doktor Zeliha Türk Yılmaz bu gerçekten yola çıktı. Laparoskopik operasyonlara imkan sağlayan cihaz tasarladı.
Açık ameliyatı yaparken e, ameliyat uzun sürüyor, hasta daha uzun yatıyor. Cerrahi el aleti e, var olanlarla hani ameliyatı tamamlamak e, hem zorlu oluyordu hem de e, batın içine e, kistin içeriğini dökmek gibi ciddi riskler barındırıyordu.
Türk Yılmaz'ın çizimini yaptığı cihazın prototipinin üretilmesi için KOSGEB destek verdi. Cihaz için önce Türkiye'den ardından da Amerika Birleşik Devletleri'nden patent alındı.
Güvenli bir şekilde karaciğere zarar vermeden daha hızlı kapalı tamamlamak mümkün olan ne yapılabilir e, diye düşünerek e, zaman içinde yani uygulamamı nasıl kolaylaştırırımdan yola çıkmış bir e, ürün.
Hidatik kist sıklıkla köpeklerden bulaşan parazit kökenli hastalık. Pakistan, Hindistan, Şili, Brezilya ve Yunanistan'ın yanında Türkiye'de de yaygın olarak rastlanıyor. Sıklıkla karaciğeri tutan kistlerin ameliyatla çıkarılması gerekiyor. Ameliyatın kapalı şekilde gerçekleşmesi hastalara daha konforlu bir iyileşme süreci sağlıyor.